Hepinize tekrardan merhaba sevgili görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta en iyi texture pack'i sizlere göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu benim tercih ettiğim en iyi texture pack'leri sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu video sizlerden artı ama artı 50 like istiyorum. 50 like değil de artı 20 like istiyorum daha doğrusu. Çünkü bu texture pack'leri ben sizin için buldum. Hatta videolarda da kullanıyordum. Son iki videomda vardı Minecraft videosunda. Şu an ilk kullandığım texture pack açıklamaya koyuyorum. Eğer beğendiyseniz alt taraftan görebilirsiniz yorumlar kısmından. Şu karşımızı bir aşağı indirelim. Tamam. Arkadaşlar bu texture pack'i ben çok kullanıyorum. En çok kullandığım texture pack bu. Bu texture pack harbiden de yani kullanılacak bir seviyede bir texture pack. Cidden de çok güzel bir texture pack arkadaşlar. Ben çok seviyorum kendilerini. Buradan da hızlıca aldık, aldık, kaç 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 kaç. Ender Pearl falan filan aldık. Abi şuradan oltada alalım da. Şunu da alalım şöyle. Şuradan tekrardan. Arkadaşlar bu texture pack dediğim gibi çok güzel bir texture pack, yani çok harika. Zaten Rıza ile birlikte çektiğim videolardan da zaten görmüşsünüzdür. Şöyle klavyesinin çok gelmemesi için bazı şeyler yapıyorum da onları da sık sık herhalde yapamadığımı fark ediyorum. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Hadi Allah köyüne. Allah. <laughs> Bize düştük arkadaşlar. Neyse, bir dahaki turda diğer texture pack'imizde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an ikinci texture pack'imizde geldik. İkinci texture pack'imiz ise Minecraft evinin yapmış olduğu bir tane texture pack. Ben bunu kullanıyordum eskiden. Oyuna ilk başladığım zaman bu texture pack'i kullanıyordum. Pardon, konuşamadım. Bu texture pack harbiden de güzel oynanılacak bir seviyede. Yani ben eskiden dediğim gibi çok oynuyordum. Hatta çok da seviyordum. Şuradan şunu da alalım. Bu texture pack cidden de azıcık ince. İnce dediğim yani kılıcı falan ince. Diğer Minecraft'ın default ayarlarındaki, Allah ne kastı. Minecraft'ın default ayarlarındaki şeyi değil, texture pack'i. Biliyorsunuz Minecraft'ın default ayardaki şeyini de videonun sonunda belki gösteririm. Şu an bu texture pack harbiden de insanı oynatıyor ama ben ne yazık ki o diğer texture pack'i PvP'lerde daha, yani ilk texture pack'i PvP'lerde daha çok seviyorum. Ama bu texture pack de tabii çok güzel bir texture pack. Ama ben diğerine alıştığımdan dolayı da diğer texture pack'i daha çok seviyorum. Üstte bir kapışma dönüyor. Şunların yanına bir gidelim. Onlar işte burada. Kardeşim sen zırhsız adama neden saldırıyorsun ya? Ha? Sen zırhsız adama neden saldırıyorsun ha? Ayıp değil mi lan? Anana avradım. Kardeşim. Hop hop, nereye geldik bakayım? Tuvalete bak ya, kapattı burayı. Burayı hızlıca bir açalım. Gel de gel gel. Kaçma kaçma kız, nereye gidiyor?
Abi azıcık odaklandım da bu adam yani bizi alır arkadaşlar. Neyse biz üçüncü texture pack'imize geçelim. Arkadaşlar bu video sizlerden artı dediğim gibi 20 like istiyorum. Şimdi üçüncü texture pack'imize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü texture pack'imize tekrardan geldim. Üçüncü texture pack'imizin adı Yağız LOL arkadaşlar. Yağız LOL'ün 50K'da çıkardığı texture pack arkadaşlar. Ben de bunu çok kullanıyorum. Çok da seviyorum yani, hiç kasmıyor denilecek kadar iyi, bayağı iyi hatta. Hiç kasmıyor bile diyebilirim arkadaşlar. Çok iyi bir texture pack. Bakalım ne yapacağız Lalo texture Yağız LOL <laughs> konuşamadım, özür dilerim. Cidden de çok güzel bir texture pack. Ben çok seviyorum şahsen, kendi adıma konuşacaksam. Şuradaki kardeşimizi de 2 dakikada alalım. Kardeşimiz ne yazık ki şuradan şöyle. Şuradan Jitter Creek. Jitter Creek diyorum hala ya. Abi Jitter Creek diyorum hala. Neden öyle diyorum? Yani Jitter Creek dediğimiz herhalde makro oluyor. Şuradan da al al al. Al şuraları. Ender incisi. Yani Ender incisi bile çok güzel bence. Full mora yatkın bir texture pack. Yani ben de çok severim mor rengini. Bu taş kılıçmış. Abi taş kılıcı elmas kılıcı karıştırdım ya la. Arkadaşlar şunları envanterimizden boşaltalım. Ender incisi de var zaten. Bir olta gerekiyor bize. Bir olta olsa güzel olacak. Bakayım burada adam bize ne bırakmış diyeceğim de yok, bırakmamış şahsen. Şuradan bir bize olta. Hadi pantolon da çıktı. Ne kadar güzel. Şu pantolonu da aşağı atalım. Videoyu çok kısa tutacağım. Kısa dediğim yani o kadar da sizi bekletmeyeceğim. Direkt texture pack'leri direkt göstereceğim. Öyle direkt geçeceğiz işte. 24 tanesi. Abi. Tamam işte onların ikisini şimdi arasına kaynaştırdım. Onu bilerek öyle yaptım. Sen de bir aşağı uçar mısın kardeşim? Sen de bir aşağı uç hadi. Abi benim oltam olsa o adam şu ana kadar ölmüştü. Arkadaşlar Yağız LOL texture pack'i işte bu şekildeydi. Yani benim oltam olsa onu almıştım arkadaşlar. Şu an texture pack'leri sizlere göstermek olursa texture pack'lerimiz şu an böyle. Yani iki dakika şunu da şöyle yapayım, belki ekran resmi falan filan alırım. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi 3 tane texture pack'imiz bu şekilde. Başka texture pack'ler istiyorsanız alt taraftan video beğenirsiniz. Çok memnunsunuz. Yani alt taraftan da yorumlar kısmından da bana şey dersiniz abi farklı texture pack kullan, farklı texture pack göster diye, onları sizlere gösteririm. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler, oyunlar. Abone unutmayın. Bye.